Bu hamburgeri beş ısırıkta bitirirsen on bin T L senin. Hadi başlayalım. Kardeşim hazır mısın?
Hazırım. Ya bitirebileceğimi düşünüyorum yani.
Haydi. İnşallah, hadi bakalım. on bin T L için şunu alayım şimdilik ben.
Tamam.
Hadi bakalım başla. Oo, birinci ısırık bayağı büyük geldi. Turşular da gidiyor arada. Ben seni konuşturmayacağım bu arada. Sen güzelce ye. Kardeşim valla ilk ısırıkta güzel götürdün. Süre yok bu arada, rahatça ye.
Yani biter.
Hadi bekliyorum.
Ha, tamam. İki ısırıkta bitecek.
İyi hadi bakalım. Oo, valla rekor sende olacak herhalde ha. İkinci ısırıkta yarısı bitti zaten. Herhalde dörtte biter bu ya. Yoksa? <laughs> Hadi bakalım. Evet kardeşim süper gidiyorsun.
E, bu da son ısırığımız büyük ihtimalle.
Son ısırık mı? Hadi bakalım.
Büyük ihtimalle.
Oo, <laughs> vallahi helal olsun sana. Vay vay vay, üç ısırıkta bitirdin. Tamam, ağzındaki bittikten sonra on bini sana vereceğim. <laughs> Mükemmelsin. Kardeşim afiyet olsun.
Bitti vallahi.
Tebrik ederim. Şöyle on bin lira senin.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde harca. Ne almayı düşünüyorsun bununla?
Vallahi büyük ihtimal birikim yapacağım ya.
Süpersin. Kendine iyi bak, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bay bay. Peki siz kaç ısırıkta yersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın.